Selamünaleyküm. Bugün ufak bir mevzudan bahsetmek istiyorum sizlere kardeşlerim. Niyet konusunda sormuştunuz çok fazla. Sabahları uyandığımızda bilinçaltı henüz açıkken niyet etmek, gün içinde yapacağımız şeyleri planlamak ve bunları yapmaya niyet etmek çok faydalı bir davranış, hayatınızı değiştirecek bir davranış. Nasıl oluyor peki? İnnemel a'malu bin niyat. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ameller ancak niyetlere göredir buyuruyor. Yani siz neye niyet ediyorsanız onu buluyorsunuz. O yüzden niyetlerinizi güzelleştirmeniz her zaman daha önemli. Sabah uyandığınızda yataktan kalkıp ilk yatağın içinde oturup sonra besmele çekiyorsunuz zaten. Daha sonrasında da Ya Rabbi bugün bolluğa, berekete, huzura, mutluluğa, neşeye niyet ediyorum. Sonra mesela o gün yapmanız gereken işler varsa bu işleri tam ve bütün olarak zamanında bitirmeye niyet ediyorum. O gün yapmanız gereken bir görüşme varsa Ya Rabbi bu görüşmeden hayırla, güzellikle, tam istediğimden daha güzel hatta bir sonuçla çıkmaya niyet ediyorum. Bakın işte niyet sizin yolunuzu belirleyecek. Neye niyet ederseniz o şekilde olacak. O yüzden bu konu çok önemli.